Evet, şimdi arkadaşlar bu oluşturduğumuz tablomuzdaki verileri eğer listelemek istiyorsak ne yapacağız? Bunları web formumuzda göstermek istiyorsak şunu yapacağız arkadaşlar. Dataset tables diyoruz. Daha sonra tablo ismini yazıyoruz. Bizim tablo ismimiz ne arkadaşlar? Şuraya bakacak olursanız müşteriler. Bunu buraya yazıyoruz. Müşteriler şeklinde. Yazdıktan sonra arkadaşlar tablomuzdaki hangi veriyi listeleyeceğiz? Hangi satırı listeleyeceğiz? Bu satırın arkadaşlar adını, satırı yazdıktan sonra o satırdaki alan ismini veya indeksini yazıyoruz. Bunun için rows diyoruz. Rows dedikten sonra arkadaşlar mesela birinci satır veya sıfırıncı satır diyelim. Önce sıfırıncı satırdaki veriyi listeleyelim. Sıfırıncı satırdaki, evet, birinci sütunu listeleyelim mesela. Evet, bu şekilde. Bunu yazdık. Bakalım. DS tables. Evet, altını çizdi. Onu kontrol ediyorum neden çizdi diye. Onu kontrol ediyorum arkadaşlar. Ne eksiğimiz var diye. DS tables dedik. Şöyle yapalım. Bunu arkadaşlar şöyle bir response write içine aldım arkadaşlar. Şimdi response write ile formumuza yazdıracağız. Çalıştırıyorum. Bakalım hangi verimiz karşımıza gelecek. Bakalım nasıl bir hata geldi. System string data type bağımsız değişken null olamaz diyor. Bakalım. Bir hatamız var. Hatamızın ne olduğunu bulmaya çalışalım. System. Şurada S harfini unutmuşuz arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Tekrar çalıştıralım. Evet. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? Bizim sıfırıncı satırımızdaki birinci alanı listelemiş olduk. Biz eğer bütün alanları listelemek istiyorsak ne yapacağız? Yan yana listelemek istiyoruz. Bunları tek tek arkadaşlar response write içinde göstereceğiz. Şimdi sıfırıncı alanı da listeleyelim. Ad alanı orası arkadaşlar.
Bakalım 0. alanı listeliyoruz. Onun için şuradaki biri, bakın şurası satırı ifade ediyor. Birinci ifade. İkinci ifademiz arkadaşlar alanı ifade ediyor. Yani sütunu. Bunun için buraya 0 yazdım. F5'e basıyorum. Bu sefer ne oldu? Mustafa Açıkgöz şeklinde bizim o satırdaki verimizin birinci alanını ve ikinci alanını arkadaşlar listelemiş oldu. Tabii ki bu birinci ikinci alan diye bir söylüyoruz ama bilgisayarda birinci alan 0 indeksiyle başlar. Onun için sıfırıncı indeksteki alan birinci indeksteki alan şeklindedir. Tabii orada nasıl bir şey oluştu arkadaşlar? Bir de buraya ne eklememiz lazım? Bir boşluk eklersek olur mu? Şöyle bir artı diyelim. Bir tane boşluk ekleyelim. Yani aradaki görüntü olarak bizim verimiz arasında bir boşluk olsun. Bakın F5'e basıyorum. Bakalım Mustafa ile açık göz arasında bir boşluk eklemiş olduk. Diğer verilerimizi de listeleyelim arkadaşlar. Diğer verilerimizi de listelemek için evet 0. satırda 3. verimiz, yani 2 indeks numaralı verimiz. Daha sonra bu 4 alandan oluşuyor. Bir de yaşını da arkadaşlar listeleyelim. 3 dedim. Bunları kopyalaya yapıştırla yaptım. Şu boşluk ve artıyı da her birinin arasına yerleştirmek istiyorum. Ekledim. Şimdi bakalım birinci satırdaki verilerimiz listelendi mi diye. Evet, Mustafa Açıkgöz öğretmen 28. Bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Biz verilerimizi listeledik. Şimdi ikinci kaydımızı da listelemek istiyorsak, ikinci bir kayıt ekledik ya. Ayşe Demir Doktor 32. Bunu da listelemek istiyorsak şuradaki satırı alıyorum arkadaşlar. Bu sefer ikinci kaydımız için olan kodları buraya ekleyeceğim. Bunun için burada ne yapacağız? Sizler söyleyin. Evet, şu 0 olan yere 1 yazmamız yeterli. Evet, 1 yazarsak ikinci kaydımızı da listeleyecek. Evet. Onu da listeledi. Fakat en sonuncusunda şöyle bir şey yapsak, BR tag'i kullansak bir alt satıra yazdırabiliriz biz bunu. Şurada BR kullanacağız arkadaşlar. Bakın boşluk yerine burada BR kullanırsanız ikinci kaydımızı bir alt satıra yazdıracaktır. Evet. İkinci kaydımızı bir alt satıra yazacaktır arkadaşlar bu şekilde. Ayşe Demir Doktor 32 şeklinde. Biz şu ana kadar kod yazarak bir veri tabanı oluşturduk. Veri tabanımızın içine kayıtlar ekledik. Bu kayıtları şimdi bir de listeledik arkadaşlar. Bu şekilde listeledik. Evet.